Ne kadar, ne kadar çok anlamlar yükledim öyle, hiçbir anlam ifade etmeyen o değersiz, o anlamsız insanlara. Hani, hani üç günlük bile olmayan hayata ve bir gün göçüp gideceğim bu yalancı, bu fani dünyaya ne kadar da çok anlamlar yükledim öyle. Koca bir ömür dedikleri hayatın meğerse kısa bir rüyadan ibaret olduğunu geç de olsa anladım, anladım en sonunda. Kabullendim, kabullendim. Öyle kolay olmasa da bir mezarlıktaki iki metre bir kara toprağın son durağım olduğunu, son mekanım olduğunu anladım, anladım en sonunda. Öyle kolay, öyle kolay olmasa da.